Bir zamanlar bir kulede hayalperest bir prenses yaşarmış. Zeliş göğsündeki doğum lekesinde yazan ZC harflerinin onu bu kuleden kurtaracak prensin adı olduğuna inanırmış. Hiç hayal ettiğim gibi değil. Sen de ben de biliyoruz ki Beyazatlı Prens diye bir şey yok. Biliyorum çok yakınımdasın. Buralarda bir yerlerdesin. Hissediyorum seni. Neredesin sen? Çık gel artık. <laughs> Bu duruma bum bum Halime gül gül Kalbim atar Geçemiyorum Hırsızmış Bana burada zarap çocuk derler Bu ayakkabının sahibine bin lira vereceğiz Senin daha aklın başındaysa bana söyle Başıma neler gelecek Uğra kalbime Çok yakışıklısın Uğra kalbime mutlaka Bak Bak senin olur belki Uğra kalbimle mutlaka Nereye gidiyoruz? Yeni bir hayata başlamaya Masallardaki gibi Gerçi bizimki biraz ters Beni kandıramazsın Neyin peşindesin biliyorum Sen ne kadar bebektin Annen hep senin dönmeni bekledi çektim bu fotoğrafı. Uzak dur lan Zeliş'ten. Anlamıyor musun? Kaybet. Çocuk öldü. Hayır ölmedi. Kendi hikayeni yazacak kadar cesur musun?